Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Öncelikle hepimize geçmiş olsun diliyorum. Sonrasında da videoma geçiyorum. Size bugün bir tane Chrome eklentisinden bahsedeceğim. Bu Chrome eklentisi YouTube'daki videoların direkt konuşmalarını yazıya çeviriyor. Yani direkt sesi yazıya çeviriyor ve herhangi bir sitede, blog sitesinde, yazı sitesinde önemli alanları işaretleyebileceksiniz. İşaretledikten sonra da önemli alanın size um, özetini verecek. Hani kısacası özet çıkarıcı diyebiliriz. Google Web mağazası diyorum ya da Chrome Web mağazası diyorum. Buraya geldim. Şimdi unuttum adını, bir bakayım hemen. Buraya Glasp yazıyorum ve şurada çıkanı alıyorum. Yani bakın burada diyor ki not alıcı da olarak kullanılıyor. Daha sonrasında bunu nasıl kullanacağım? Dedikten sonra ben buna tıkladım ve şurada e, kullanacağım yerde giriş yap sekmesi açıldı. Oradan giriş yaparak kullanabileceksiniz. Nasıl işe yarıyor ona bakalım. YouTube'a geldim. Diyelim ki yapay zeka diyorum. Buradan bir tane videoya tıkladım. Burada gördüğünüz gibi transcript and özet diyor. Ben burayı açarak bakın şu şekilde bütün metinleri görebiliyorum. Diyelim ki bunu böyle aldım buraya. Sarı rengine çevirdiğimde bu hani önemli, bu bu şekilde kalsın diye notlarımı alabiliyorum. Peki bu aldığım notları şöyle göstereyim size. Şuradan geldim Glasp'a. Bakın burada aldığım not gözüküyor. Ve diyorum ki ben bunun yapay zeka özetini bana göster. Yani eğer bu çok uzun bir yazıysa size burada bir adet özet çıkartacak. Bekliyoruz beraber. Kısa olduğu için çok iyi bir özet çıkarmayacaktır ama uzun olduğunda size tam anlamıyla bir özet veriyor. Burada bekliyoruz. Hatta bazen kısa olduğu için hiç vermiyor bile.
Bakın bu şekilde bana yapay zeka destekli özet verdi. Tabii ki de İngilizce kullanımlarda daha iyidir. Türkçe kullanımda bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.